Kıymetli vatandaşlarımız, Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Rabbimden sizleri sevdiklerinizle birlikte sağlıklı ve huzurlu bir şekilde nice bayramlara eriştirmesini niyaz ediyorum. Göreve geldiğimiz günden bu yana üzerinde durduğumuz konuların başında gıda güvenilirliği geliyor. 8500'ün üzerindeki gıda denetçisi arkadaşımızla yılda ortalama 1 milyon 300 bin denetim yapıyoruz. Bu denetimler sonucu vatandaşlarımızın sağlığıyla oynayanların gözünün yaşına bakmıyoruz. Rutin denetimlerimizin yanında dönemsel olarak sektörel denetimlerimiz de sürüyor. Ramazan ayı boyunca yani 1 Mart'tan bugüne kadar yaklaşık 200 bin denetim yaptık. Denetimlerimiz sonucu 3961 işletmeye toplamda 366 milyon 454 bin lira idari para cezası uygulandı. Bunlardan 125 işletme hakkında da savcılıklara suç duyurusunda bulunduk. Son olarak Ramazan bayramı öncesinde bayramda sık tüketilen şekerleme, çikolata, unlu mamuller gibi bu tür ürünlere yönelik eş zamanlı yoğun denetim seferberliği başlattık. Bu denetimlerimiz bayram boyunca da devam edecek. Gıda sahtekarlarının gözünün yaşına bakmadan cezalarını keserken vatandaşımızın sağlığını gözeterek olması gerektiği gibi üretim ve satış yapan işletmelerimize de teşekkür ediyorum. Bir çağrıyı da siz değerli vatandaşlarımıza yapmak istiyorum. Herhangi bir usulsüzlük, uygunsuzluk tespit ettiğinizde Alo 174 gıda hattına veya bakanlığımızın diğer iletişim kanallarına lütfen bildirin. Her zaman söylediğim gibi en iyi denetçi tüketicinin kendisidir.